Hesap mı vereceğiz?
Yedin.
Abi az bir şey atıştırdım burada. Yok yemek duruyor.
Yüzüme de mi gelecek?
Ne?
Yüzüme de mi gelecek?
Yok yok, şöyle bir tane şöyle kır yeter.
Ya salak salak istekleriniz var. Şunu çıkartayım o zaman.
Hayır.
Ya ben bunu nasıl çıkaracağım kafamda ya?
Çok basit. Şu arkadaki sopa yıllardır orada bayılıyorum ona yani. Hayattaki konumum. <laughs> Yani hayatta varoluşum arkadaki süpürge kadar saçma.
Ya nasıl yapacağım bir onu ya?
Hadi hadi şöyle bak, ne yapıyorsun biliyor musun? Bak şöyle tut.
Ya gözüm suratıma gelirse <laughs> kırılmıyor, çok sert. Acıyor.
İstersen bir havlu koy şuna da üstüne gelmesin.
Yemin ederim kırılmıyor. Bari şurada birazcık şey.
Bana para ver, bana para ver.
Azıcık kırayım şurada.
Ya bebeğim şöyle vur, kırılır.
Lan çok acıyor, sert bu.
Olmaz, hızlı vur hızlı. Öyle yavaş vurursan olmaz zaten.
Şurada azıcık kırayım ucunu.
Ya direkt şöyle kırsana ya. Ne kadar nazlısın.
Lan acıyor, acıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi. Lan acıyor acıyor. Biz görelim biz. Ama havlu koy havlu. Şöyle önünü havluyla bir kapat şöyle sar havluyu.
Niye ya?
Kafanın üstüne yayılmasın böyle vuracaksın ya. Biz görmüyoruz.
Görüyorsunuz mu? Biraz daha aşağıya koyamam telefonu.
Tamam o zaman sen öyle öyle vur. Öyle vur.
Vallahi kırılmıyor ya. Yemin ederim kırılmıyor.
Biraz tarafı şuraya doğru vur.
Buraya.
He vur öyle vur.
Ay ne? Korkuyorum.
Görmüyoruz abi.
Ay.
Tamamdır. Sen işini bilirsin abi. Hadi hadi. Evet.
Lan acıyor. Orhan şurada biraz kırmadan kıramam. Vallahi burada kıracağım birazcık. Beni ilgilendirmez, acıyor.
Tamam. Biz görelim, biz görelim.
Al.
Bakalım, biraz daha bakalım.
Salak kafamı kaldırırsam yüzüme gelir. Gördün mü?
Tamam. Geçerli, tamam. Ekranına bak, ekranına bak, ekranına bak şu an.
Bir dakika bakamıyorum.
Bak şimdi. Bak şimdi Tolgahan abi oraya gelecek bak.
Ya hayır gelemem. Bakamam.
Tolgahan abi bekle, ekrana baksın <laughs> ondan sonra. Az bir şey de sucuk keselim mi üstüne?
Ne?
Biraz da sucuk keselim mi üstüne? Sucuk, hafif de tuz atalım üstüne.
Çok komiksin yine.
Oy. <laughs> Ay.
Çıktı burada.
Şimdi ekrana bak.
Sence kim kazanmış gibi duruyor? <laughs> Sence kim kazandı?
Tolgahan abi gelecek oraya.
Kim kazanmış gibi duruyor? Yemin ediyorum rezalet ya.
Evet.
Vallahi. Düzgün yıkamadım çünkü birazdan kapatıp duşa gireceğim.
Kokar çünkü.
Böyle aslında senin yanına böyle kokarak gelmek lazım da.
Bitlenirsin bak.
Böyle yıkamayacaksın. Böyle kokarak geleceksin yanına.
Bak bitlenirsin, kafanda fazla durmasın öyle.
Efendim, evet. Zaten sinirim tepemde, defol git. Hayır.
Öyle tamamlandı.
Şerefsizler. <laughs>
Biz çıldırdı iyice. <laughs>
Yumurta ne ya?
Ne yaptın aslan? İrem nerede kaldın sen İrem? İrem az kaldı yeniliyordum. Tolga abi son anda yetişti. <laughs> Saçı besledi işte. Evet, yumurta saçı besliyor. Sen kuaförsün, bunu bilmen lazım.
Besleniyor. Git sen de bir tane kırsana. Saçın beslensin.
<laughs> <laughs> Evde yumurta yok. Biz açlıktan yorganları yiyoruz.
Kürşat teşekkür ederim.
Ne oldu bu?
Kimse yumurta demedi, Orhan kendi kendine yaptı yazmışlar.
Yok vallahi biz Tolgahan abiyle karar verdik buna.
Ne oldu?
Yumurta kırdım kafasında.
Ben yayını ayırıyorum.
Niye?
Gidiyorum biraz tek yayın yapacağım, sonra duş alacağım.
Ben de lavaboya gideyim o zaman. Ne yapayım? Ben bir lavaboya gideceğim, geleceğim.
Kapatıyor musun? Tamam.
Kanka alacağım motoru buldum.
Ela gelemez. Burada sigara içiyorum ben. Öksürüyordu bugün çok.
Vallahi.
Tişörtü şeyden aldık işte. Koton'dan. Para yağmuru geldi. Gelse ne olacak? Bebiş burnu çok güzel. Teşekkür ederim. <clears throat> Görmedim, teşekkürler.
Benim arabamın modeli Clio. Saçıma bir şey sürmedim ya. Yenildim ya, kafamda yumurta kırdırdılar. Ay ay.
<laughs> Yumurtacı ne haber?
Kapatmayacağım. Biraz ayırıp tek yayın yapacağım. Ondan sonra kapatıp duş alıp.
Yumurtacı ne haber?
Sen konuşma benim.
Yumurta. Kafan kokar ha, şey yap, yıka.
Benim kafam sana ne?
He.
Duş alıp geri gel. Makyajım falan çıkıyor, saçım falan ıslak oluyor ya, sevmiyorum o zaman. Dedim ki kırdırmayın yumurta, başka bir şey yaptırın, yayın yapmaya devam edeyim dedim, dinlemediler.
Benim zor bir şey değildi ki ama.
Volkan abi teşekkür ederim. Zor bir şey.
Volkan abi.
Evet zor bir şey değil zaten ama yayını kapatmaya yakın olsa tamam diyeceğim de. Biz zaten erken yayın açtık.
Tamam.
İşte onun yerine başka bir şey yaptırabilirdin.
Zor bir şey değildi bence yani.
Bir dahakine de sen zor mu kolay mı görürüz.
Aşkım sen ne istiyorsan ben yaparım. Benim için önemli değil biliyorsun.
Zamanında çok kez cezadan kaçtın. Yumurta mesela kırmızı.
Ne?
Sen
Kaçtım benim?
<clears throat> bunu nereden aldın?
Tamam, kazan cezayı insan burada.
Böyle bile çok güzelsin.
Daha yemek yemedim ya.
Bunu bilmiyorum. Nereden aldığımı hatırlamıyorum ya. Bunu Orhan'la beraber almıştım herhalde. Bilmiyorum. Kafam karışıyor. Yalanı dolanıyla, zararı ziyanıyla.
Orhan sen buz gibi havada kafandan aşağı su döktün. Evet. O zaman da bana acımamışlardı.
Yemeği yedin mi?
Yok daha yemedim.
Yesin oğlum.
Diyorum kanka.
Öyle etmemelisin öyle.
Diyorum.
Oyun oynayalım birlikte. Ne oyunu?
Hayır hayır.
Tamam aşkım, sen yayını tek yapacaksan yap.
Aynen ayırıyorum yayını ben.
Tamam.
Haydi görüşürüz.